İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda salı ve çarşamba maçlarından bahsedeceğim. Premier Lig'de güzel maçlar var biliyorsunuz. İsviçre e, Ligi var. Zaten takibimde olan bir lig. O yüzden size hem e, Premier Lig tahminlerimi vereceğim. Aynı zamanda bir İsviçre kuponu paylaşacağım videoda. O yüzden e, muhakkak dikkatli bir şekilde videoyu başından sonuna kadar izlerseniz harika olur arkadaşlar diyelim. Ve videoya geçelim yavaş yavaş. Ama öncelikle abone değilseniz abone olursanız harika olur. Like atarsanız şu kela olur. Bir de sizden Liverpool e, Chelsea maçı skoru sorayım arkadaşlar. Skor bilen bir arkadaşı da V I P canlı grubuna alalım diyelim ve videoya geçelim yavaş yavaş. Bu arada ücretsiz Telegram grubumuz var. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Ee, şöyle Telegram grubunun adresini hemen paylaşayım. Ücretsiz Telegram grubumuz Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak tarattığınız zaman çıkıyor zaten. Ee, oraya N B A kuponları paylaşıyoruz. Aynı zamanda cuma günleri tüm gün boyunca orada katılda ne yapıyorsak orada yapıyoruz. Yani katılda dediğim ücretli Telegram gruplarımız var. Katıl butonuna özel. Katıl butonuna özel, e, Telegram grubunda ne yapıyorsak orada onu gösteriyoruz. Hani bir fragman gibi cuma günleri oradan bizi izleyebilirsiniz ne yaptığımıza dair. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şu bakalım, e, bir pazar videomuz vardı. Pazar Hamburg Karlsruhe maçı karşılıklı gol var, üst oldu. Maç sonucu bir olmadı çünkü, e, resmen Hamburg, e, bayağı maça çıkmadan iki gol yedi, öyle söyleyeyim. Daha böyle hani Bismillah dediler, iki sıfır geri düştüler. İnanılmaz. Geri dönüş yapmaya çalıştılar. üç tane gol attılar ama atamadılar. Yani, e, kurtaramadılar. dört üç yenildiler. Maçın gollerine yönelseymişiz daha güzel olurmuş. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol var diye düşünmüştüm ben. Ev bir buçuk üst tertemiz. Hani o şekilde geldi zaten. Ama e, maç sonucu bir olmadı maalesef. Sivasspor Beşiktaş maçında demiştim ki ana tahmin sekiz buçuk üstü korneri alın. Tertemiz bütün, e, kornerler geldi. Deli gibi korner oldu. Çünkü Beşiktaş atamıyor biliyorsunuz. Karşılıklı gol var bekliyordum. O penaltıyı çalsalar da ilk yarı karşılıklı gol var da oluyordu. Hatta Sivas yenebilir bile dedim. Nitekim Sivas yendi arkadaşlar. Çünkü gerçekten, e, şu an içler acısı Beşiktaş'ın hali maalesef. Bir Beşiktaşlı olarak. Saint Gallen Lugano maçında Saint Gallen çok erken bir kırmızı kart gördü. E, Lugano'ya dört bir yenildi. Karşılıklı gol üst falan filan hepsi geldi. Ama tabii ki ben evden beklediğim için, e, beni yatırmış oldu. Grasshoppers Zürich maçı tam beklediğim gibi oldu. Karşılıklı gol var. iki üç gol, e, bandında bitti. Ben iki bir Zürich bekliyordum. iki bir, e, Grasshoppers Zürich kazandı. E, Atletik bir Atletico Madrid Valencia'yı iki sıfır yendi. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir altmış oranda ana tahmin olarak onu önermiştim. Girona Celta maçında karşılıklı gol var bekliyordum. Ana tahminim oydu. Olmadı. Maç sonucu ikiyi de önermiştim. Ben iki bir gibi bir Girona bekliyordum. bir sıfır kazandı Girona. O da iki on oranmış. Fenerbahçe Ankara Gücü maçında bakın burada gerçekten Güzel tahminler oldu. E, iki handikaptan iki bir seksen altı idi arkadaşlar. Maç sonucu bir ve dört buçuk altı bir kırk orandı. Gerçekten iki bir bitti. Hatta ben e, katıl grubunda iki bir skor da verdim öyle düşündüğüm için. O da geldi ama tabii üç bir dört bir de olabilirdi. Şans yani biraz. E, şansımız yaver gitti diyebiliriz. Paris Saint-Germain Brest maçında Paris Saint-Germain'de karşılıklı gol var üst önermiştim. bir yetmiş sekizli oranı. E, ama ben tabii ki Paris Saint-Germain'in üç iki kazanacağını düşünüyordum. İlk maçta olduğu gibi. E, üç iki, üç iki olmadı maalesef. iki iki bitti maç. Karşılıklı gol üst geldi. Ev bir buçuk üstü falan filan işte o şekilde değerlendirenler için gelmiş oldu ama maalesef ben taraf aldığım için ben yattım. Siz de aldıysanız siz de yatmışsınızdır diyelim ve gelelim e, Salı günü maçlarına arkadaşlar. Öncelikle Winterthur Basel mücadelesiyle başlayalım. Basel Young Boys'u bir sıfır yendi arkadaşlar hafta sonu. E, son dönemde biraz daha toparlandıklarını görüyoruz. E, tra- transferde çok can kaybı olmuş, yani kan kaybı olmuştu Basel'de. Ve ligin ilk yarısını çok kötü oynadılar ama yavaş yavaş toparlanma emareleri görüyoruz Basel'de. Bu maçı ben hani Winterthur karşısında kazanabileceklerini düşünüyorum ama e, muhakkak gol yiyeceklerini düşünüyorum. Çünkü deplasmanda gerçekten çok gol yiyen bir takım ve zor kazanıyorlar. iki galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyetle oynuyorlar. E, deplasmanda oynadıkları on maçın altısı karşılıklı gol var olmuş. Kendi evinde Winterthur'un oynadığı on maçın sekizi karşılıklı gol var olmuş. Yani herkese gol atabilen bir takım Winterthur kendi evinde. Basel'e de atabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı çok mantıklı görünüyor bana. Bu arada şu telefonumu hemen kısayım. Bıt bıt ötüp duruyor çünkü. Ee, Winterthur gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir kırk iki orandan maçın ana tahmini olur bence. Karşılıklı gol var ve üst de bir seksen üç orandan denenebilir. Çünkü Basel'in Young Boys maçında olduğu gibi kapalı oynayacağını düşünmüyorum. Daha e, saldırarak oynayacaktır. Daha büyük takım gibi oynayacaktır Winterthur'a karşı. O yüzden biraz daha açık futbol görebiliriz. Karşılıklı gol var. Üst bir seksen üç. Maç sonucu iki, iki kırk altı oran arkadaşlar. Bence Basel iki bir falan gibi kazanır maçı diye düşünüyorum. Ee, beklentim o yönde. Evet, devam edelim. Yine İsviçre Ligi'nde saat yirmi iki otuzda, bu yirmi iki otuzları falan yazmak da çok zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Tek tek bir daha dönüp bakıyorum çünkü başta yazmamışım. Evet, Young Boys e, Yverdon maçında Young Boys'un kazanması zaten hani sürpriz olmaz. Kazanır ve bir iki gol atar. bir kırk oran. İlk yarıdan gol atar. Ben Young Boys'un ilk yarıdan gol atacağını düşünüyorum ki deplasmanda ilk yarılarda bakın on maçta on iki gol yemiş, iki gol atabilmiş Yverdon. Kendi evinde ilk yarılarda on üç gol atmış, üç gol yemiş bir Young Boys var. İlk yarıdan Young Boys galibiyeti de denenebilir arkadaşlar. Hatta e, risklisi ilk yarı bir buçuk üstü ve kazanır ya da ilk yarı düz bir buçuk üstü olabilir. bir doksan altı oran bunun ora-, bunun oranı arkadaşlar.
Karşılıklı gol var da olabileceğini düşündüğüm için ya, ya da Young Boys'ta üç tane atabilecek, atabilir diye düşündüğüm için maç sonucu bir ve iki buçuk üstü de bir altmış sekiz orandan değerlendirilebilir. Ama ideali maç sonucu bir ve bir buçuk üst olur. Garanticiler Young Boys iki gol atar alsın diyeyim ve bu maçı da geçelim. Gelelim Premier Lig'e arkadaşlar. Premier Lig'de Nottingham Forest'la Arsenal'in mücadelesi var. Arsenal kırk üç puanla ligde üçüncü sırada. Ee, Manchester City yavaş yavaş artık şey kar toplamaya başladı. Ee, Liverpool'un arkasında onlar da bir maç puan eks-, bir maçları eksik. Ee, Aston Villa ile Arsenal aynı puanda. Nottingham Forest deplasmanı gerçekten tehlikeli bir deplasman. O yüzden e, zorlu bir maç bekliyor açıkçası e, Arsenal'i ama e, Nottingham Forest'ta çok önemli sekiz eksik var. Yani ana kadrodan sekiz eksiği var. Arsenal'de o kadar eksik yok biliyorsunuz. O yüzden Arsenal'in bu maçı kazanırını zaten oranı çok düşük. bir yirmi dört. iki ve bir buçuk üstü bir kırk üç oran. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Böyle iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Yani ya iki bir ya üç sıfır falan gibi bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir kırk üç orandan değerlendirilebilir arkadaşlar. Bence e, burada kazanır diye düşünüyorum Arsenal. Ama belki bir de gol yiyebilir. Çünkü deplasmanda son dönemde gol yiyorlar. Hatta Nottingham Forest da kendi evinde atabiliyor ama dediğim gibi yani bayağı eksik var. Awoniyi, Elanga gibi önemli eksikleri de var. E, golcüleri de eksik yani. O yüzden Arsenal kazanır ve bir buçuk üstü almak daha mantıklı görünüyor maça. Ya da mesela ilk yarı en çok korner Arsenal falan olabilir. Yurt dışından değerlendirenler işte Arsenal dört buçuk üstü korner kullanır falan. O şekilde de olabilir. Ama iki gol atar bence mantıklısı. Evet, gelelim Luton Town'la Brighton'ın mücadelesi var. Luton Town da ligin, ligin kötü takımlarından bir tanesi. Ligde son, sondalar zaten. on sekizinci sıradalar. dört galibiyet, dört beraberlik, on iki mağlubiyetle oynuyorlar. Karşılarında ligin yedincisi Brighton var. Brighton e, pozitif futbol oynuyor. Deplasmanda çok da e, maçlarının on, onunun sekizi karşılıklı gol var olmuş. onunun altısı iki buçuk üstü olmuş. Brighton Luton Town'u bence yener diye düşünüyorum arkadaşlar. Kazanır diye düşünüyorum. Ee, ama karşılıklı gol var daha mantıklı görünüyor bana. Luton Town'un da kendi evinde oynadığı on maçın sekizi karşılıklı gol var olmuş. Bakın iki galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyetle oynuyorlar ama yine de gol atabiliyorlar. on üç gol atmışlar, on yedi gol yemişler evde. Deplasmanda on altı gol atmış, on yedi gol yemiş bir Brighton var. Karşılıklı gol varı düz, temiz, alçık bence. Ama e, karşılıklı gol var üstte bir altmış iki orandan değerlendirilebilir. Gollü bir maç bekliyorum. Yani Brighton'ın kazanacağı böyle üç bir, üç iki, dört iki falan böyle gollü bir maç bizi bekliyor olabilir bu maçta.
Evet, devam edelim. Şöyle kenara koyalım. Günün bence hani en e, rahat kazanacak, daha doğrusu e, denenecek maçlarından bir tanesi, ideal tercihlerinden bir tanesi de Crystal Palace'da Sheffield United mücadelesi olacak. E, Crystal Palace ligde sonlara, sonlarda ama Sheffield United ligin dibinde artık. E, iki beraberlik sekiz mağlubiyetle oynuyorlar deplasmanda. E, deplasmanda oynadıkları on maçın onunda da iki gol olmuş Sheffield United'ın arkadaşlar. E, kendi evinde oynadığı on maçın yedisinde bir buçuk üstü olmuş. beşinde iki buçuk üstü olmuş Crystal Palace'ın. Ben burada iki sıfır gibi bir Crystal Palace, iki sıfır, üç sıfır, belki iki bir falan gibi bir Crystal Palace galibiyeti bekliyorum. Maç sonucu bir bir kırk altı. Düz evin galibiyeti bence denenebilir. Ee, hazır böyle bir tık daha yukarı çıkabilmek için, o alttaki banttan kurtulabilmek için Crystal Palace'a bir şans bence bu maç. O yüzden Crystal Palace bunu değerlendirir. Kendi evinde bu maçı kazanır diye düşünüyorum Sheffield karşısında. E, deplasmanda maç kazanamıyorlar. Toplam beş gol atmışlar. yirmi beş gol yemişler arkadaşlar on maçta. Ortalama iki buçuk üstü gol yiyorlar yani. O yüzden iki gol atar Crystal Palace, o şekilde de olabilir. Ama düz kazanırı bir kırk altıdan bence rahatlıkla denenebilir. Evet, gelelim efendim Aston Villa Newcastle United mücadelesine. Günün keyifli mücadelelerinden bir tanesi bu olacak. yirmi üç on beşte son e, periyotta oynanacak. Aston Villa evinde çok iyi performans gösteriyor. dokuz galibiyet bir beraberlikle oynuyor. Kendi seyircisinin önünde olacak. Newcastle United'ın geçen seneki performansından uzak olduğunu söyleyelim. Deplasmanda şu ana kadar bir galibiyet iki beraberlik yedi mağlubiyetle oynuyorlar. Bakın üç maçtan sadece puan alabilmişler. yedi maçta kaybetmişler. Bu oynadıkları yedi maç, on maçın yedisi iki buçuk üstü olmuş. altısı üç buçuk üstü olmuş deplasmanda. Kendi evinde Aston Villa'nın on maçının yedisi iki buçuk üstü olmuş. yedisi üç buçuk üstü olmuş aynı zamanda. altı nokta bir korner kullanıyor Aston Villa. beş, dört nokta yedi korner kullanıyor Newcastle United. Maçta kornerde denenebilir. Muhtemelen dokuz buçuk üstten açarlar diye düşünüyorum. Ama denenebilir dokuz buçuk bile olsa. Eksikleri var Newcastle'ın. Almiron gibi, Trippier gibi. Trippier aslında şey için de konuşuluyor. Yani transfer olarak da konuşuyor. Joelinton yok. Nick Pope yok. Önemli kalecileri yani bence ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi. Nick Pope'un olmaması <clears throat> önemli Newcastle'da. Aston Villa'da çok bir eksik yok açıkçası. Kendi evinde bakın yirmi dokuz gol atmış, sadece sekiz gol yemiş. Burada da bence maç sonucu bir, bir altmış dokuz orandan Aston Villa galibiyeti denenebilir. Karşılıklı gol var ve üst bekliyorum. Aston Villa'da <clears throat> açık oynayacaktır. Bence e, Isak'la falan bir gol bulabilir Newcastle United'da. Karşılıklı gol üst bir kırk sekiz oran.
E, gollü bir mücadele izleriz. Zaten son periyoda koymuşlar yirmi üç on beşe. Genel olarak gollü geçebilecek, gol beklentisi yüksek maçları sona koyuyorlar. Bunun da ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Düz iki buçuk üstü de maça denenebilir arkadaşlar. Salı günü akşam. Evet, gelelim şimdi çarşamba günü maçlarına. Ee, bu arada eğer abone değilseniz tekrar hatırlatayım, abone olmayı unutmayın. Ve bir Liverpool Chelsea maçı skoru soruyorum size. Çünkü ilginç bir istatistik var bu maçla ilgili. O yüzden soruyorum. Ee, onun dışında like atmayı unutmayın arkadaşlar. O da önemli. Videoların öne çıkmasını sağlıyor. Ee, bir de mesela videodan dolayı kazanıyorsanız mesela katıl gruplarına gelebilirsiniz. Katıldan bize destek olabilirsiniz. Sticker satın alabilirsiniz falan. Bunlar, bunun gibi destek e, ihtimalleri de var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Şöyle elleri de açtıktan sonra devam edelim. Ee, gelelim <clears throat> çarşamba maçlarına. Tabii ki Fenerbahçe Ankaragücü maçı değil. Şöyle yapalım. Hemen düzeltelim bunu. Evet, şöyle şöyle yapayım arkadaşlar. Manchester City ile Burnley'nin mücadelesi var. Saat yirmi iki otuzda arkadaşlar. yirmi iki otuz Manchester City kendi evinde zaten e, çok iyi oynuyor. Bunu çok böyle şey yapmaya gerek yok. Evde oynadığı bütün maçlar hemen hemen iki buçuk üstü olmuş. E, altı galibiyet, üç beraberlikle oynuyor. Deplasmanda iki galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyeti var ama Burnley'nin Manchester City'ye diş geçirmesi çok zor. De Bruyne'nin döndüğünü söyleyelim. Haaland dönebilir. Doku aynı şekilde. Bu üçlü sahada olduğu zaman bence çok yenilmez bir armadaya dönüşüyor Manchester City. Bu üçünün de oynama ihtimali var bence. dokuz maçta da ilk yarıları kazanmış bakın. Evde oynadığı dokuz maçın dokuzunda da Manchester City ilk yarıları kazanmış. İlk yarı kazanırın oranı bir yirmi beş. İlk yarı bir ve bir buçuk üstünün oranı da bir seksen altı. Son iki maçta Burnley, son iki Burnley maçında ilk yarıları iki sıfır önde kapatmıştı Manchester City. Bu maçta da ilk yarı iki sıfır skor ya da ilk yarı bir ve bir buçuk üstü denenebilir. bir seksen altı oran bir ilk yarı bir ve bir buçuk üstünün. Bu riskli tercihimiz. Maç sonucu bir ve iki buçuk üst, maç sonucu bir ve üç buçuk üst şeklinde değerlendirilebilir ama ideali maç sonucu bir ve iki buçuk üst tabii ki. Ama oranı bir yirmi bir düşük. İlk yarı bir bile bir yirmi beş. Hani <clears throat> bu maçta bir tık böyle risk alıp ilk yarı bir buçuk üstü, ilk yarı bir buçuk üstü ve bir şeklinde denenebilir diye düşünüyorum. Evet, gelelim Liverpool Chelsea mücadelesine. Liverpool Chelsea maçlarının son dönemde, yani son yedi maçın yedisi de beraber arkadaşlar. bir bir, sıfır sıfır, iki iki falan gibi e, beraberlikler söz konusu. E, bir derbi mücadelesi sonuç olarak Liverpool'un evinde geçecek ki bu sene Liverpool gerçekten bu bence beraberlik zincirini kırabileceği seneyi oynuyor. Yani e, herkes iyi performans gösteriyor. Salah yok, Endo yok. Onlar milli takımdalar hala ya da e, Mısır elendi gerçi ama Salah'ın sahada olacağını sanmıyorum bu maçta. Hani biraz dinlensin adam, öyle gelsin derler. O yüzden Liverpool'un ben e, Klopp da gidecek mesela. Klopp e, sezon sonunda gideceğini açıkladı. O da bence önemli. Bence Klopp gider Bayern Münih'in başına geçer diye düşünüyorum. E, yavaş yavaş gizliden onunla konuşmuş olabilirler. Ben öyle bekliyorum yani. Önümüzdeki sene Bayern Münih'in başında Klopp'u görebiliriz diye düşünüyorum. E, Liverpool kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu biri zaten bir kırk iki orandan açmışlar. Ama bu tarihsel e, istatistikten dolayı e, maç sonucu sıfırda bence riskli olarak üç seksen iki orandan denenebilir Liverpool maçında. Ama ben açıkçası Liverpool'un çok daha güçlü bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ki evinde bu sene zaten e, çok iyi performans gösteriyor. Şampiyonluğun büyük adayı büyük ihtimalle Manchester City Burnley'i e, rahat geçecektir. O yüzden Liverpool'un da bu maçı geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden de burada bir Liverpool galibiyeti denerim ben. Ama e, maç sonucu sıfırı da riskli kuponumda muhakkak denerim diye düşünüyorum. Sizin de fikirlerinizi soruyorum Liverpool maçında neler olabileceğiyle ilgili. Bu arada yani Darwin Nunez falan çok iyi performans gösteriyor. Darwin Nunez mesela on bir gol on asist. İşte Gakpo'nun dokuz golü var, altı asisti falan var. Jota on iki golde. İşte Luis Diaz'ın yedi golü var falan. Yani e, Liverpool çok iyi gidiyor bu sene. Şampiyonluğu hak eden bir oyun sergiliyor gerçekten. Onu da söyleyelim. Evet, gelelim Tottenham Brentford mücadelesine yirmi iki otuzda. Tam bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi görünse de e, ben Tottenham'ın kendi evinde bu maçı kazanmaya aday olduğunu düşünüyorum. Tabii e, Heung-min Son, Bissouma, işte Pape Sarr gibi önemli oyuncuları yok. Heung-min Son'un varlığı çok önemli yani e, Tottenham açısından ama bu maçta olmayacak. Karşısında tabii ki Manchester City yok. Bakın Manchester City maçında bile e, bir sıfır yenilmelerine rağmen çok iyi performans gösterdiler. Goller kaçırdılar. E, gol kaçıracak adamlar satın aldılar. <laughs> Timo Werner gibi. Yani Richard, Richarlison kim abi? Richarlison kim arkadaşım? Zaten gıcığım yani. Yıllar önce biliyorsunuz işte Everton'da e, Cenk'i kesen çocuk bu. Yani buna mesela e, Richarlison, Havertz, ondan sonra bu adamlara bu kadar büyük paraları nasıl veriyorlar ben inanamıyorum yani. Daha yetenekli bir sürü oyuncu var. Daha yetenekli bir sürü golcü var. Yani Tottenham'da mesela şey gitmişken, Kane gitmişken, onun gibi bir striker gerekirken Timo Werner'i satın almak nedir yani? Nasıl bir e, zekanın ürünüdür yani? Orada Openda dururken gidip Timo Werner'ı niye alırsın yani? E, çok acayip. Şeşko dururken mesela. Şeşko en azından adamın bir gelecek umudu var yani. E, Timo Werner zaten denenmiş bir adam. At gitsin kardeşim yani. E, Leipzig bile başından sağmaya çalışıyor sürekli. Ben e, Timo Werner'in Tottenham'da tutmayacağını düşünüyorum. Ama e, yine de e, Kulusevski'yi bir şekilde e, Oyunu bir şekilde şeye getirir, Tottenham'a getirir diye düşünüyorum. Brentford'dan daha iyiler. Kendi evlerinde yedi galibiyet, üç bera-, üç mağlubiyetle oynuyorlar. Deplasmanda Brentford iki galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyetle oynuyor. Deplasmanda oynadığı dokuz maçın beşi iki buçuk üstü olmuş. Kendi evinde on maçının sekizi iki buçuk üstü olmuş Tottenham'ın. Yani isterseniz düz iki buçuk üst, düz karşılıklı gol var da denenebilir gibi görünüyor maça. <clears throat> Bunlar da kenarda dursun. Yani karşılıklı gol var bir otuz sekiz. Karşılıklı gol var ve üst. Çünkü dediğim gibi ben Tottenham galibiyeti bekliyorum. Hocalarına çok güveniyorum. <laughs> Tottenham'ın hocasına çok güveniyorum. O yüzden ben Tottenham yine kazanır ve bir buçuk üstü bir altmış bir orandan ben bunu denerim arkadaşlar. Ana tahminim Tottenham kazanır ve bir buçuk üstü olur. Ama maçın karşılıklı gol varı da mantıklı görünüyor. Gelelim Atletico Madrid Rayo Vallecano mücadelesine. Atletico Madrid kendi evindeki serisini on maça çıkardı. Kazanma serisini. Rayo Vallecano karşısında da kazanırlar diye düşünüyorum. Maç sonucu bir, bir yirmi dokuz oran. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir kırk dokuz oran arkadaşlar. Rayo Vallecano biraz daha kapalı oynasa da hani kap-, deplasmanda az gol yiyorlar. Ee, maç belki hani bir sıfıra bağlanabilir. bir sıfır, iki sıfır, belki iki bir bir Atletico Madrid galibiyeti bekliyorum. O yüzden dört buçuk, altı ve bir de denenebilir. O da bir altmış oran arkadaşlar. Ee, geçmişte zaten benim üç buçuk, altı ve bir takımımdı, e, Atletico Madrid ama bu sene gerçekten golcü bir kimliğe sahip Morata ve Griezmann'la. O yüzden iki tane gol atar kazanır diye düşünüyorum. Hani iki atmasa bir tane atar. Ee, düz kazanırı mantıklı arkadaşlar. Düz kazanırı ana tahmin olur bir yirmi dokuzdan. Evet, gelelim şimdi İsviçre kuponumuza. İsviçre kuponumuz şöyle arkadaşlar. Salı günü üç tane İsviçre maçı var. Biri Lugano Grasshoppers Zürich, bir tanesi Saint Gallen Servette mücadelesi, bir tanesi de Zürich Lozan mücadelesi. Her şey yolunda giderse, yani bir kırmızı kart, erken kırmızı kart, erken penaltı falan filan olmazsa e, maçın beklentisi bence şöyle. Lugano Grasshoppers maçı karşılıklı gol var olur. Saint Gallen Servette maçı karşılıklı gol var olur. Hatta berabere bitebilir. Çünkü denk mücadele bence. E, zaten sıralamada da ikinci sıra için yarışıyorlar şeyin arkasında. Young Boys'un arkasından. Bu maçta da karşılıklı gol var olur. bir otuz iki oran. Lugano maçında karşılıklı gol, Lugano Grasshoppers maçı karşılıklı gol var. bir kırk iki oran ve Zürich Lozan maçında da Zürich kazanır. Maç sonucu bir, bir altmış bir orandan değerlendirilebilir. Üçünü topladığınız zaman arkadaşlar üç sıfır bir oran ediyor. Bu da videomuzun üç sıfır bir oranlık kuponu olsun çarşamba günü için. Perşembe gününe video çekmedim. Artık cuma cumartesi diye devam ederiz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Liverpool Chelsea maçına da bir skor tahmini yaparsanız harika olur diyeyim ve videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
It's too late. You're in the dark side. Don't make a move.